Herkese merhaba. Sezonun altıncı yarışı Miami Grand Prix'sini geride bıraktık. Oscar Piastri üst üste üçüncü, toplamda da bu sezon dördüncü galibiyetini alarak şampiyonadaki liderliğini on altı puana çıkardı. Takım arkadaşı Lando Norris ikinci sırada finişe gelirken George Russell da bir kez daha podyumu tamamlayan sürücü oldu. Bir önceki yarış Suudi Arabistan Grand Prix'sinin haftasında ağır bir grip geçirdiğim için bir değerlendirme videosu paylaşamadım. Şimdi ise sezonun ikinci sprint hafta sonunda konuşacak çok şeyimiz var. O yüzden hazırsanız daha fazla bekletmeden başlayalım hemen. Öncelikle Cuma günkü sprint sıralaması seansında Kimi Antonelli sıfır nokta sıfır dört saniye farkla sürpriz bir şekilde seansı birinci sırada kapattı ve herhangi bir sıralama seansında birinci sırayı elde eden en genç sürücü oldu. Hem de iki buçuk seneden fazla bir farkla. Kimi üç sektörde de en iyi sektör zamanını elde etmedi ama yine de McLaren'leri arkasında tutmayı başardı. Bunun dışında da özellikle sekiz dakikalık son seansta son iki dakikaya kadar sadece iki sürücünün tur attığını izledik. Bu hafta bunun üzerine ve genel olarak sprint hafta sonlarının formatı üzerine biraz konuşmak istiyordum. Ama hafta sonunun devamında geçen olaylı seanslar nedeniyle videoyu çok da uzatmamak adına daha olaysız bir sprint hafta sonuna erteleyeyim bunu. Cumartesi gününe geçecek olursak sprint yarışı daha başlamadan Leclerc yağmurlu şartlarda grid pozisyonuna yerleşmek üzere piste çıkış turunu atarken kaza yaptı. Düzlükte yaşadığı aquaplaning nedeniyle aracın kontrolünü tamamen kaybetti ve duvara çarptı. Zaten yoğun yağmur nedeniyle sprint yarışının startı yaklaşık yirmi beş dakika kadar ertelendi. Pistte bulunan suyun azalmasıyla sürücüler yarışa geçiş lastikleriyle başladı ve yanlış hatırlamıyorsam ilk kez değişen koşullardan dolayı lastik değişiminin yapıldığı bir sprint yarışı izledik. Sprint yarışına ikinci sırada başlayan Piastri iyi bir kalkış yakalayarak daha düzlükte Antonelli ile yan yana kadar geldi ve ilk virajda İtalyan sürücüyü geçmeyi başardı. Antonelli'nin aslında bu noktada dışarıdan geçiş yapamayacağı barizdi ama ilk kez ilk sırada başladığı bir yarışta liderliğe tutunmaya çalıştı ve bu da dışarı savrulmasına ve Norris ve Verstappen'e de geçilmesine neden oldu. Yarış çizgisinin kurumasıyla beraber pite gelen ilk sürücü Yuki Tsunoda oldu. Tsunoda zaten on yedinci sırada götürüyordu yarışı ve puan almak için çok da fazla bir umudu yoktu bu noktada. Red Bull'da takım arkadaşı Verstappen için veri olması adına onu mümkün olduğunca erken zamanda pite aldı ve aslında Tsunoda'nın pite girdiği turun yanlış bir zaman olmadığını da gördük devamında. Daha piste geri dönüş turunda geçiş lastiklerindeki sürücülerden yaklaşık iki üç saniye daha hızlı olduğunu gördük bile. Hemen ardından gelen on birinci ve on ikinci Turlarda gridin büyük çoğunluğu pite girdi. Zaten Tsunoda pite girdikten hemen sonra kuru zemin lastikleri çoktan daha hızlıyken pit stopunu daha geçe bırakan George Russell, Ocon ve Hadjar pitlerde en çok zaman kaybeden sürücüler oldular. McLaren iki sürücüsünü birden pite almak istemediği için on dördüncü tura geldiğimizde Norris pistte geçiş lastiklerinde olan tek sürücü olarak kaldı ve üst üste ikinci sene güvenlik aracının zamanlaması ona liderliği getirdi. Tam pite girdiği sırada yeşil bayrak vardı hala ama pit stopunun tam ortasında güvenlik aracı prosedürü başladı. Yani güvenlik aracı periyodunda elde edebileceği avantajın tamamını yakalayamadı ama yine de bir avantaj elde etti ve bu da onu liderliğe taşıdı. Zaten pist kurumaya başladığında Piastri'den açıkça daha hızlıydı Norris. Oscar pite girmeden önce Norris bir iki tur içinde iki saniyelik farkı kapatarak takım arkadaşının D R S mesafesine kadar girmişti. Pit stoplar esnasında Antonelli ile Verstappen arasında bir temas yaşandı. Verstappen lastik değişiminden sonra pit yoluna tehlikeli bir şekilde çıktığı için on saniye ceza aldı ve sprint yarışını puansız kapattı. Antonelli de bu esnada teması önlemek amacıyla pitini yapamadı bu turda. Pit yolundan devam etti ve bir sonraki tur tekrar pite girmek durumunda kaldı. Genç sürücü on birinci sıraya düştü ve aslında burada temastan çok iyi bir şekilde kaçındı diyebiliriz. Verstappen'in pit yoluna çıkışına karşı bu kadar iyi bir reaksiyon göstermese daha ağır bir temas yaşayabilirdi iki sürücü ve Antonelli Mercedes mekanikerlerine doğru belki de spin bile atabilirdi. Sprintin bitimine dört tur vardı güvenlik aracı prosedürü başladığında. Normal bir yarış seansı olsa belki kırmızı bayrakla yarış askıya alınabilir. Son dört tur için tekrar start verilebilirdi. Ama sprint seansının akabinde gerçekleştirilmesi gereken bir sıralama seansı vardı hala. Ve sprint tekrar başladıktan sonra olabilecek kazaları önlemek amacıyla sprinti güvenlik aracının ardında bitirmeyi tercih etti muhtemelen. Ve böylece Norris sprint yarışının galibi oldu. Piastri sprinti ikinci sırada kapatırken hem erken pit yapan hem de kuru zemin lastikleriyle birden Ferrari'siyle canlanan Lewis Hamilton da sprint yarışını üçüncü sırada tamamladı. Son bölümde güvenlik aracına neden olan Alonso Lawson kazasında da Yeni Zelandalı sürücü bu temastan dolayı beş saniyelik bir ceza aldı. Albon da finişe beşinci sırada geldi ama güvenlik aracı periyodu sırasındaki ihlalinden dolayı o da bir ceza aldı ve Williams sprinti puansız kapattı. Ayrıca Ollie Bearman da beş saniyelik bir ceza aldı ve böylece sıralama sprint tamamlandıktan sonra tamamen değişti. Lance Stroll bir şekilde beşinci sırada tamamladı sprinti ve Çin'den beri takımına ilk puanları kazandırdı. Pitlerden önce çok geride olan Tsunoda da sprinti altıncı sırada tamamlayarak üç puan daha kazandı.
Sprintin ardından sıralama seansında pist neredeyse tamamen kurumuştu ama yağmurla beraber piste bırakılan kauçuk taneleri tamamen ortadan kalktı ve pistteki yol tutuş özellikle Q birde oldukça düşüktü. Bütün sürücüler direksiyonlarıyla güreşti adeta bu ilk seans boyunca. Sıralamanın yıldızı tabii ki bir kez daha Max Verstappen'di. Verstappen bu sezon koşulan altı yarışta üçüncü kez pole pozisyonunu elde etti. Önceki polleri hızlı virajlarla dolu Suzuka ve Cidde pistlerinde gelmişti. Miami'de de rakiplerine karşı en büyük avantajı hızlı virajlarla dolu ilk sektörde elde etti. Her seferinde rakiplerine karşı ilk sektörde sıfır nokta iki saniyelik bir tampon oluşturdu ve son turlarda bu elde ettiği avantajı ikinci ve üçüncü sektörlerde korumayı başardı. Aynı Japonya'da son şikanda frenlemede sıfır nokta bir saniye kazanması gibi burada da pistin son bölümündeki yavaş on yedinci virajda frenajda zaman kazanarak pole pozisyonuna tutundu. Norris ise bu virajda frenaja erken başladı ve virajın çıkışında daha iyi bir çekiş yakaladı. Fakat frenaja Max'a göre çok daha erken başladı ve frenajda kaybettiği zamanı viraj çıkışında geri kazanamadı bundan dolayı. Sıralamanın sürprizlerinden biri şüphesiz Hamilton'ın Q ikide elenmesiydi. Ferrari zaten tempo anlamında çok parlak gözükmüyordu. Bunun üstüne Hamilton'ın hem Q birde hem Q ikide on yedinci virajda gelen hataları onun ikinci seansı on birinci sırada Q üçe kalma zamanının yalnızca sıfır nokta sıfır üç saniye farkla gerisinde kalmasına neden oldu. Bundan bir önceki turunda kullanılmış lastiklerle Q ikide en hızlı turunu attı Hamilton. Toplamda da Hamilton'ın ilk turu Leclerc'in en hızlı turundan sıfır nokta sıfır beş saniye daha yavaştı. Sıralama tamamlanırken göze çarpan bir diğer noktada Russell'ın bu sezonki en dağınık hafta sonlarından birini geçiriyor olmasıydı. iki bin yirmi beşte bir kez daha istikrarıyla öne çıktı İngiliz sürücü. Fakat gerek sprint sıralamasında gerek de sıralama seansında genç takım arkadaşının gerisinde kaldı. Telsizden de araca güvenmekte zorlandığını açıkça belirtti zaten. Pazar günkü asıl yarışa gelecek olursak da startta Verstappen'in ilk viraja gelirken ufak bir blokaj yaşadığını gördük. Norris dışarıdan bir atak yapmaya çalıştı ve Verstappen'in hizasına kadar geldi. Ama Max'ın aracın kontrolünü anlık olarak kaybetmesi onu biraz dışarıya savurdu. Norris'i de dışarıda bir yer kalmadığından dolayı pist dışına itti. Bu bağlamda iki bin yirmi beş sezonu için güncellenen sürüş standartları kılavuzunun üzerinden biraz geçmek gerekiyor. iki bin yirmi dörtteki kuralların aksine bu sezon dışarıdan atak yapan sürücünün Apex'te aynı hizada değil artık önde olması gerekiyor. Norris de ikinci virajda açıkça Verstappen'in önünde olmadığı için bu koşulları karşılamıyor. Verstappen de bu yüzden ilk turdaki bu olay nedeniyle herhangi bir ceza almadı. Bu olayın ardından Lando altıncı sıraya kadar geriledi ama Max ve Oscar'ın ardından üçüncü sıraya yükselmesi çok uzun sürmedi. Şayet Lando dokuzuncu turda çoktan üçüncü sıradaydı ve takım Arkadaşının yalnızca dört saniye gerisindeydi. Bu sezon kılavuzdaki daha büyük değişiklik ise içeriden geçiş yapmaya çalışan sürücüler için. iki bin yirmi dörtte içeriden geçiş hamlesi yapmaya çalışan sürücünün Apex'e gelene kadar herhangi bir noktada savunma yapan sürücüyle aynı hizada bulunması gerekiyordu ve virajın çıkışında savunma yapan sürücüye makul anlamda bir yer bırakması gerekiyordu. Ayrıca geçişi tamamlarken viraj çıkışında pist limitleri dahilinde kalması gerekiyordu. Bu sezonsa içeriden geçiş yapan sürücünün ön tekerleri hem Apex öncesinde hem de Apex'te savunma yapan sürücünün aynalarıyla aynı hizada olmak zorunda. Fakat geçiş hamlesinde bulunan sürücünün artık viraj çıkışında dışarıda herhangi bir yer bırakması gerekmiyor. Onun yerine yalnızca pist limitleri dahilinde kalması gerekiyor. Bu değişikliklerle beraber içeriden geçiş denemesi yapmak çok daha avantajlı hale geliyor. Aynı zamanda dışarıdan bir geçiş hamlesi denemek de eskisine kıyasla daha zor hale geliyor. Nitekim yarış boyunca da Max'ın yarış mühendisi G P'nin sürücüsüne savunma yaparken hep içeriği kapatmasını önerdiğini duyduk. Genelde dışarıdan yapılan geçişler izlemesi çok daha keyifli geçişler oluyor ve bu hamleler birkaç viraj boyu sürebiliyor. Fakat bu yeni yönetmeliklerle beraber dışarıdan bir geçiş hamlesi yapmanın tek mantıklı olduğu senaryo, içeride savunma yapan sürücünün bir hatasını bekleyerek viraj çıkışında daha hızlı bir çekişle ancak bir switchback hamlesiyle geçişi tamamlaması mümkün hale geliyor ve bunu Piastri'nin on dördüncü turda Verstappen'e yaptığı geçiş hamlesinde bizzat gördük. on üçüncü turun sonlarında başlayan tekerlek tekerleğe mücadele on dördüncü turun ilk virajına kadar devam etti. Max'ın burada lastiklerini kilitlemesi Piastri'ye kapıyı açtı ve Avustralyalı sürücü geçişi tamamladı burada. Verstappen bu hamleye kadar Piastri'yi olabildiğince uzun arkasında tuttu. Ama iki araç arasındaki hız farkı aşikardı. Piastri resmen her yerde rakibine saldırıyordu ve onu bir hataya zorlamaya çalışıyordu. Piastri bu geçişi tamamladıktan hemen sonra Norris liderin yalnızca bir buçuk saniye gerisindeydi. Hemen bir sonraki turda on beşinci turun ilk virajında Norris için bir fırsat doğdu. Lando birinci virajda dışarıdan geçişi tamamlamak istedi ama Max buna izin vermedi. Bundan iki tur sonra on birinci virajda Max'ı geçmeyi başardı fakat bu sefer kılavuzdaki içeriden geçiş yapan sürücüler için artık tek önemli kalan madde olan pist, pist sınırları içinde kalma şartını karşılayamadı ve yeri geri vermesi gerekti turun devamında. Bu noktada Max iyice momentumu kaybetmişti artık. Piastri bu ikiliye göre önde adeta uçuyordu ve Norris geçişi tamamladığında Piastri ile olan fark neredeyse dokuz saniyeye çıkmıştı bile. Norris yarışın devamında farkı biraz kapatsa da asla takım arkadaşına bir geçişi zorlayacak kadar yaklaşamadı ve McLaren ikilisi sprintteki sıralamanın tersiyle finişe geldi. McLaren'de sprint yarışları Formula bire katıldığından bu yana bir sprint hafta sonunda maksimum puan elde eden ilk takım oldu.
Verstappen McLaren'lere geçildikten sonra yalnız bir yarış geçirecek ve üçüncü sırada finişe gelecek gibi gözüküyordu. Fakat yarışın ortasındaki sanal güvenlik aracı periyoduyla beraber Russell'ın pite girmesi onun pit stop'ta daha az zaman kaybetmesine yol açtı ve pit stop'un ardından Red Bull'un önünde piste geri döndü. Özellikle sanal güvenlik aracı periyotlarından sonraki yirmi beş turluk son bölümde McLaren'in temposu oldukça korkutucuydu. Russell pitten çıktığında ikinci sıradaki Norris'in yalnızca on altı saniye civarında gerisindeydi. Sürücüler damalı bayrağı gördüğünde ise bu ikili arasındaki fark otuz üç saniyeye kadar çıkmıştı. Yani bu ortalama sıfır nokta yedi saniyelik bir tempo farkı anlamına geliyor. Ve tabii yarışın en çok konuşulan takımlarından biri yine yanlış sebeplerden olsa da Ferrari'ydi. Leclerc ve Hamilton yarışta birbirleriyle zıt stratejiler uyguladı. Leclerc yarışa orta lastiklerle başlayıp sert lastikler için pit stop yaptı. Hamilton ise bunun tam tersini uyguladı. Bununla birlikte sanal güvenlik aracı periyotlarının ardından yarışın son bölümünde Hamilton hem daha yumuşak hem de daha taze lastiklerle daha avantajlı konumda gözüküyordu. Ve bu noktada takım arkadaşının arkasına gelince takımın araçların pozisyonunu değiştirmesi için telsizden mesajlar verdi. Ferrari bu noktada üç dört tur boyunca kararsız kaldı ve bu da Hamilton'ın lastik avantajını büyük ölçüde giderdi. Orta hamur lastiklerin o ilk turlarındaki avantajı ortadan kalkmış oldu. Takım nihayet bir karar verene kadar. Sonunda Leclerc'e takım arkadaşına yol vermesi için mesaj gittiğinde bu hamlenin aslında çok da bir anlamı kalmamıştı. Lastikler arasındaki delta ortadan kalkmıştı ve stint ilerledikçe daha az aşınan sert lastiklerle Leclerc birkaç tur öncesine göre o kadar da yavaş değildi. Önlerindeki Kimi Antonelli'ye farkı yavaş yavaş kapattı Ferrari sürücüleri. O üç dört turu beklemeden Hamilton'ın Leclerc'i geçmesiyle Antonelli ile fark belki daha hızlı kapanabilirdi ama geçiş mümkün olur muydu, bunu kestirmek zor. Sprint sıralaması ve sprintte olduğu gibi yarışın da flash takımı Williams'tı. Williams bu hafta sonu boyu Ferrari'nin de önünde pistin en hızlı dördüncü takımı gibi gözüktü hafta sonunun büyük çoğunluğunda ve yarışı on iki puanla kapatarak takımlar sıralamasında orta sıralardaki diğer takımlara karşı hatırı sayılır bir fark elde ettiler. Buna rağmen Williams'ın yarışı da tamamen sorunsuz değildi. Startta Norris piste geri dönerken iki Williams sürücüsü arasında tekerlek tekerleğe bir temas yaşandı. Bu temasın ardından Albon bir spini ciddi bir kontrayla önledi. Sainz ise ufak bir taban hasarı elde etti. İlk turlarda Sainz Albon'u geri geçtikten sonra Williams takımı sürücülerine yerlerini korumaları gerektiğini söyledi. Albon daha hızlı olduğunu düşünerek bu mesajı dinlemedi ve takım arkadaşını on birinci virajda geride bıraktı. Albon bu düşüncesinde haklıydı. Zira yarışı üçüncü sırada bitiren Russell'a karşı yarışın son yirmi beş turunda birkaç tur daha eski lastikleri olmasına rağmen yalnızca iki üç saniye kaybetti. Bu hafta sonunun en kötü takımı şüphesiz Aston Martin'di. İki sezon önceki sıralama turlarındaki zamanlarla karşılaştırdığımızda Aston Martin tur zamanını geliştiremeyen tek takım olarak dikkat çekiyor. İki Aston Martin de sıralamada Q birde elendi. Yarışta da finişe gelen sürücüler arasında son iki sırada iki Aston Martin sürücüsü vardı. Yarışın startında Doohan ve Lawson arasındaki temas da bir yarış olayı olarak değerlendirildi. Bu temas Doohan'ın yarıştan çekilmesine, Lawson'ın da spin atarak geriye düşmesine neden oldu. Daha sonra side pod'undaki ciddi hasar da kameralara yansıdı. Alpine'den gelen son haberlere göre bu Doohan'ın son görüşümüz olacak gibi gözüküyor. Sezonun Avrupa ayağının başlamasıyla birlikte Pierre Gasly'nin yanında Franco Colapinto yarışacak. Avustralyalı sürücü bu sezon ilk kez Miami'de bir sıralama seansını Gasly'nin önünde kapatmıştı ama yarışta bunu iyi bir sonuca çeviremedi. Doohan geçen seneki Abu Dhabi Grand Prix'si ve bu sezonki ilk altı yarışta çok olağanüstü bir performans göstermedi. Fakat daha sezon başlamadan bile zamanının çok sınırlı olacağı belli gibiydi. Ve zaten Colapinto'nun geçen sezon yedek sürücü olarak imzalanmasıyla birlikte Doohan henüz koltuğa oturmadan bu değişikliğin yapılacağına dair söylentiler oldukça artmıştı. Bu baskı altında yarışırken de genç bir sürücüden çok fazla bir şey beklemek gerçekçi değil. Ayrıca takım patronu Oliver Oakes'ın da görevini bıraktığını ve bu göreve geçen seneden beri danışmanlık rolünde bulunan Flavio Briatore'nin geleceği açıklandı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.